Bayram emmi kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu bileği sen mi yaptın Bayram amca?
Evet. Tamamen benim imalatımdır.
Elektrikli hem.
Elektrikle. Motor koydum oraya.
Suyu da alttan alıyor.
Evet. Kendi kendine suyunu da alıyor. Su sökme derdi yok. Kol çevirme derdi yok.
Teknik adamsın vallahi Bayram amca. Bravo.
Sen daha oralarda neler var, neler var tarafa doğru. Bak uzaktan kumandayla motor çalıştırıyorum.
Evet.
Onu da ben icat ettim burada.
İnsan kafa yorunca, akıl verince üretiyor Bayram amca. Düşünmek lazım.
Şimdi düşünüyor da bazı insan tembellik yapıyor, uğraşmak istemiyor. Bazısı da el becerisi lazım biraz da.
Evet. Kimi de hiç akıl edemiyor, düşünemiyor.
Bunu bak, şu yataklar, mataklar bunları buraya kurması öyle basit bir şey değil. Kolay değil.
Maşallah. Taşı tersine tutuyorsun değil mi Bayram amca? Döndüğü yönü tersinden mi?
Tersine tutarsan öbür tarafa da sonuna doğru öbür tarafa da çevirirsin yani. Mesela böyle.
He.
Mesela böyle de olur. Sonuna doğru.
Taşı nereden buldun Bayram amca?
Bu taş ta Trak'tan geldi buraya dayımın.
Trak'tan.
He, dayımın vefatına buradan arabayla gittik Erzurum'a.
Oo. Evet.
Ehsan da oradaydı. O şimdi dedi ya şuna bak bayrama bak. Bunu al da değerlendir ne olur dedi. Ben de aldım şeyini bu taşı böyle attım arabanın arkasına getirip buraya. Burada da işte böyle bir şeyler yaptım.
Erzurum'dan buraya geldi bu taş ya.
Erzurum'dan, ta İspir'den, Trak'tan.
Allah Allah. Güzel olmuş ama.
O Trak'ta da Trabzon'dan gitme ha.
O, o, oraya da Trabzon'dan gelmiş.
Trabzon bu Karadeniz yaptı. Bu taş her yerde bulunmaz.
Ha.
Buna biz çark deriz.
Evet.
Başka yerlerde köstüre derler. Köstüre taşı derler.
Köstre.
Köstüre.
Bunlar çok kıymetli şeyler de kıymetini bilene Bayram emmi yani.
Tabii canım.
Burada bizim kültürümüz var, tarihimiz var.
Şimdi ya o şeyle e, gönderme kuru taşına bıçak diyorlar da bıçağın çeliğini öldürüyor.
Evet. He.
O hiç iyi değil o. O tamam çabuk düzeldi, pratik ama e, çeliğini öldürüyor bıçağın, yakıyor.
Evet.
Esas bileme budur.
Suyla olacak ha.
Tabii. Su bunun suyun şeyi özelliği de hem taşın üzerindeki pisliği alıyor hem de e, Demir kızmıyor.
Evet. Demir kızmıyor. Çok güzel Bayram amca. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Tamam, tamam, bir şey değil.